Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bu sabah da yumurcak dedem geldi. Gördüğünüz gibi şu anda kahvaltı diye bir taraftan da haberlere bakıyor. Hava raporuna. Yağmur var mı dede?
Daha belli değil oğlum bakalım. Yok yok yağmur yok.
Evet arkadaşlar.
Ye baba ye.
Dedem sabah namazından sonra biraz yatıyor.
Üşüyoruz mutfakta.
Sonra kalkıyor işte. Şu anda kahvaltı yapıyoruz.
Üzümünden ye oğlum.
Koy bir şey olmaz.
Burada da sütümüz var, çayımız.
Sobanın başına çöktük.
Polat.
Damarı göl olsun, süt içiyorum, damarı göl göl.
İç baba, afiyet olsun, iç.
Heh.
Allah ne verdiyse yiyoruz.
Amin dedem.
Allah'ım ziyade etsin, Allah'ım.
Polat'tan artan sütü de biz içiyoruz dede.
Ben hep ona veriyorum zaten.
Emi anasını.
He.
Dün sabahleyin dışarı kaçıralım mı dede?
Anam, o kaçar ya o.
Ha hopluyor hopluyor.
Onun, onun önüne durdun mu bir kere sıçrasın tutamazsınız.
He.
Köylerin içinden zor tuttuk. Salih'le ikimiz kucakladık. Öyle götürdük ama.
<laughs>
Oynamak istiyor dışarıda ya. O da işte.
Çıkartmadık ya hani öyle fazla.
Hmm.
Oynamak istiyor. Neyse. Kış geliyor gayrı.
O kış, kış oynar ama kış, o kış.
Kışa denk geldi.
Ha.
Onun dışarı çıkması yani.
Baba yine yumurta fazla koydum ben.
Yo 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 tamam yo yetti bak bitti bitti tamam.
Tamam.
Benim hesabım tamam.
Gayrı kendi gönlün istediği kadar.
Hmm. Allah ölmüşlerin ruhunu değsin. Allah ruhlarını şad etsin.
Afiyet olsun.
Amin.
Amin. Hepimizin cuması mübarek olsun. Bugün cuma.
Cuma tabi cumamız mübarek olsun.
Hayırlı cumalar arkadaşlar.
Bir Yasin camide okudum, bir de burada okudum şimdi. İki Yasin Allah'ım.
Babam bana ilahi söyleyecek Fatih.
Ha.
Nesin? O hep ağaç e, budarken söyleyiveriyordu.
Sütünü içsin.
Dedem arkadaşlar geçen sene ağaçları budarken hep söylüyordu bize.
Sütünü içince bana ilahi söyleyecek. Ya.
Bahçedeki elmalar bile uzadı gitti mesela dede. Yon, yoncanın kenarında
Ya onlar bıdırmanca olmaz oğlum. Ya ne deriz?
tam vaktini biliyor arkadaşlar.
Bir sütünden bir yumurta yetiyor sabahleyin. Allah bunu kesmesin.
Damarı göl olsun. Allah ziyade etsin. Allah ayağınıza taş dolaşmasın.
Afiyet olsun.
Amin.
Rabbim Allah'ım. Şu dünyada nasıl yaşıyorsanız o bir dünyada da öyle olsun. Allah'ım, Allah'ım.
Amin dedem benim.
İnşallah.
Allah'ım, Allah'ım.
İnşallah.
Şeytan şerrinden, şeytan kılıklı insanların şerrinden, kafirin küfründen, fasığın fıskından, münafığın şerrinden Allah'ım muhafaza etsin.
Allah'a sığınıyorum.
Amin.
Amin.
Yumurcak dedem böyle işte arkadaşlar.
Biz babamla hiç kalp kırmamışız. Hiç.
Ölmem diyen ey kafirler, ölmemeye çaren mi var? Ölmem diyen ey kafirler, ölmemeye çaren mi var? Hayat denen dolap döner, bütün mahluk ona biner. Ya bitmeden kandil söner, sönmemeye çaren mi var? Ya bitmeden kandil söner, sönmemeye çaren mi var? Üşüşürler can kastına, koşuşurlar mal kastına. Çıkıp teneşür üstüne, yatmamaya çaren mi var? Çıkıp teneşür üstüne, yatmamaya çaren mi var? Hiç anmasın ölmeyi, terk etmesin çok gülmeyi. Hiç anmasın ölmeyi, terk etmesin çok gülmeyi. Yakası yok ak gömleği, giymemeye çaren mi var? Yakası yok ak gömleği, giymemeye çaren mi var? Açılacak gözden perde, göreceksin yerin nerede? Açılacak gözden perde, göreceksin yerin nerede? Dört kişinin omuzunda gitmemeye çaren mi var? Dört kişinin omuzunda gitmemeye çaren mi var?
Yok baba yok.
Altımızdan taşlar batar, üstümüzde çimen biter.
Altımızdan taşlar batar, üstümüzde otlar biter. Yılan çayan yiyip gider, yenmemeye çarem mi var? Yılan çayan yiyip gider, yenmemeye çarem mi var? El Fatiha.
Bak.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Değil mi? Nur yağsın ağzına.
Saat on.
Ağzına sağlık dedem.
Ne edelim işte bize bak da böyle.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî amena ve sekâne ve cealnâ minel müslimîn ve rahmetullahi ve berekâtuhu alâ sahibitna melakin.
Amin.
Nimet celilullah, bereket halilullah, şefaat. Ya Resulallah.
Amin.
Erenlerde nimet hanze bereket, mevtar rahmet. Çalışanlara sıhhat, yiyenlere afiyet.
Amin.
Allahümme zid ve la tuhallit bi hürmetil Fatiha. Allah.
Bir bardak daha çay.
Bol ha bir çay içeyim ha.
Dedemin ağzına sağlık arkadaşlar.
Kalk muhalletti bana muhallet.
Ettim.
Sırtımı dikildi ya.
Oğlum bak.
Ne oldu dede?
Bir şey dikildi sırtıma soğuk.
Bazen oluyor, ben de oluyor.
Oluyor be. Anam ayaklarıma duruyorsun.
O hiç.
Arabada gel, arabada gel ki asıldım kası diye. Adam şaşıyor bana.
İçim coşuyor oğlum.
Ben durdurmaz ki.
Vallahi dedem arkadaşlar
Ee,
Kimse durdur.
yolculuk yaparken neyi hemen ilahi söyler hemen.
Kimse durduramaz beni, hiç kimse.
içimde hemen
Evvelallah, Allah, Allah, Allah.
bir yere kalmadı.
Dedem arkadaşlar.
Her tarafı gezdim Ümre'de. Her tarafı, her tarafı.
Türkiye'nin de her yerini gezdiniz.
Türkiye'nin kalmadı girmedik yerimiz.
Ya ikimiz gezeceğiz, ben de gezdim.
İnşallah, inşallah.
İkimiz.
Bir çıktım buradan Adana, Mersin, Tarsus, Urfa, Adıyaman, Samsun, Sinop'tan eve girdim.
Heh.
Güneydoğu'yu tamamen gezdim.
Ben de gezdim.
Konya'yı unuttun.
Ne?
Konya'yı unuttun.
Konya, Konya, Konya'ya iki kere gittim Mevlana Hazretlerine, iki kere, iki kere. Ha.
Eh, herkese de senin kadar gezmek nasip etsin.
Anam. Urfa'da iki gece misafir oldum Urfa'da. Allah yerli insanlara, Allah.
Şuraya.
Arkadaşlar rahmetli anneannemden dedem. Dedem emekli olunca işte o zaman Umre'ye de gittiler. Hacca da derken
Allah.
Türkiye'de bayağı bir, ülkemizde bayağı bir yer gezdiler.
Durağı mekanı cennet olsun. Hepsi.
Bu sabah da böyle işte arkadaşlar.
Rahmetlikler işte. Herkes misafir.
Hepimiz misafir bu dünyaya.
Herkes misafir. Bir bir.
Göçeceğiz bir gün. Bak şu adam
Dedem bir de arkadaşlar birçok inşaat işinde çalışmış. Köy fırını olsun, e, kuyu bile çıkartmışlar zamanında.
Köy ahırları hepsinde değil mi dede?
Ha, hepsi elimden geçmiş. Ne kaç tane, kaç tane ahır varsa, köyde ev varsa hepsinde elim vardı.
Babamın yapmadığı bir şey yoktu Fatih. Hayatta.
Şimdi e, tek evde bir kuyu çıkarıyoruz. Kuyu yanımda bir tek kişi bu. on iki metre kuyu yerin dibindeyim. Adam kazanı sallandırıyor yukarıdan geliyor taşına. Yukarıdan ayağını deprece ayağını bastı, ne yaptı geliyor. Kurtuldu, paldı, anam gittim Allah'ım diye bağırıyor ama şöyle bir tarafa. Zaten bir buçuk metreye ne var? Nereye kaçıyorum? Hemen bir tarafa sindim, bana gelecek taş. Öte yanki duvara vurdu, kafama usulca indi. Kafamdan kan patladı. Yukarı çıktım ama moralimde bir şey yok. Korkma, bende bir şey yok dedim. Ondan sonra ya Rabbi beni bu, bu meslekten kurtar beni dedim ama dediğime de pişman oldum. En sonra iyileştim ben. Birisi daha bir kuyu daha çıkartmış. O da dört metre yerin altında.
Eskiden kuyula değil mi? Şimdiki gibi değil.
Ya ya tabi tabi tabi. Oraya da gittik.
İnsan gücüyle.
Adam dodayla kazmış dört metre genişliğinde. Şöyle bir baktım. Lan buradan bak toprak nereden gelmez. Bir kenar mı şöyle bir kere bir dola geldim. Bir, bir taş bir de bir sıra. Şöyle sağlam bir yere durdum. Eğer orada duruvermişim. Bir geldi yukarıdan aşağı. Vırrrr'dan, topumdan kaptı toprak. Allah'ım gittim deyi e, toprağa sarılıyor. Kurtardı beni, oradan da kurtuldum. Bir gün Ramazan'dayım. Kendi çıkıyoruz bu kızımla, buradaki kızımla. Bir helalet bastı beni. E, çayın kenarında e, ırmak bu, ırmağa yattım. Ya Rabbi benim de gırtlağımdan da yukarı asılsalar su yapmaya yine giderim dedim. Ondan sonra yine gittim. Allah'ım Allah'ım her yerde elim var, korkma Allah'ım. Allah hiç olmazsa bir tanesi bir yerde karşı geliyor. Şimdi gördüğüm mezarlığın kenarın duvarı var. Kaç metre geliyor tahminimi unuttum.
Taş duvar.
Taş duvar hepsi elimden geçti. Karşı geçenin evi köyünün şeyin mezarlığın duvarı yüz elli metre, orada yine benim elimden geçti. Hiç girip çıkmadığım yer kalmadı. Allah'ım yüz bin kere hamdolsun.
Hiç hiç Fatih. Bir oduna giderdi, bir yarmasını sallayamazdık.
Maşallah arkadaşlar. Bir yerde bir taş duvar görsek köyümüzde hep dedemin elleri yani.
Öyle.
Oralarda hep her yerde bir hatırası var işte.
Şeyde Karacaköy'ünde bir köy bir yere verdik, bu ev yapılıyor. Oraya baktım anam ya ben samanlı ben ördüm. Baktım duvar bana gülüyor.
Yaptım duvar, bak ben yaptım seneler evvelsi.
Ana eski bir yerden geçiyorduk böyle. Taş duvar gördü dedem. Şöyle bir baktı, burayı ben ördüm dedi. Hemen
Taş duvarları hep örerdi babam.
yani birçok çevre köyde de arkadaşlar.
Hiç durağı yoktu ki, senelerce çalışıyordu, senelerce. Şimdi de onun keyfini yaşıyor. Namazını kılıyor, Kur'an'ını okuyor, ne etsin?
Evet, Allah kabul etsin.
Herkes de böyle yaşamak istiyor.
Her ay benden yapayım. Sabah akşam birer yüz okumak şartıyla. Bak şimdi sabahleyin okuyamadım burada. Gözlüğümü unutmuşum. Biraz zor oluyor.
Yasin okudun baba yine okursun.
Ha, Yasin okudum ama sabahleyin okudum. Bir Yasin camide okudum. Zafersin.
Amin.
Amin.
Herkesi de senin gibi okumak nasip etsin.
Amin, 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 amin.
Evet arkadaşlar, bu sabah da yumurcak dedemizden kahvaltımız böyle.
Salih de erkenden içti çayını, tavukları çıkarmaya gitti.
Biz Salih'le biraz erken yaptık kahvaltıyı. Dama gittik arkadaşlar, işlerimizi gördük.
Ya Rabbi.
Şimdi dedem işte namazdan gelince biraz uykusunu alınca sonra kalkıyor.
Ölmüşlerin orada kızım. Şu dibindekini de alayım da kalmasın.
Gece namazına falan da kalkıyor o yüzden.
Babamın işi hep, hep geç kaldı.
otuz iki sene teheccüd namazı kıldım. Daha kılıyorum, devam ediyor. otuz iki, otuz iki sene. Teheccüd, teheccüd.
Tamam dedem ben artık kalkacağım diye arkadaşlar.
Namaza gidecek şimdi.
Evet, Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Annemi de buradan hayırlı cumalar.
Herkesin cuması mübarek olsun. Allah'a emanet olsunlar.
Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar cümleten.
Ne diyelim, bizim de işte böyle.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Elleri dert görmesin her zaman.